Bu psikolojide yeme bozukluğu olarak adlandırılıyor. Bunun iki farklı ucu var. Ben diğer ucundaydım bunun. Çok zayıf olduğum için sürekli kilo almaya çalışıyordum. Bir öğün atladığımda zayıflayacağımı, kas kaybedeceğimi düşünüyordum. O yüzden sürekli bir yeme, kendimi zorlayarak yeme alışkanlığım vardı. Bunun tam tersi de kadınlarda aynı şekilde yememe alışkanlığı, kendilerini sürekli olarak hissizleştirmeye çalışma, aç olmasına rağmen daha ince bele sahip olmak uğruna açlık hissini görmezden gelme. Bunlara baktığın zaman bir değneğin iki ucu, ikisi de yeme bozukluğu, ikisi de sağlıklı değil. Biz vücudumuza ihtiyacı olan besinleri ihtiyacı olduğu kadarıyla verdiğimiz zaman sağlıklı bir hayat süreceğiz. Organlarımız, hormonlarımız sağlıklı bir şekilde, düzenli bir şekilde salgılanacak. Bu noktada denge nasıl bulunuyor? Çok az yiyenlerin yaktıkları kaloriden biraz daha fazla yiyerek orta noktayı bulmaları, çok fazla kendini zorlayarak yiyenlerin de ara ara kalori açığı oluşturarak yine orta noktayı bulmaları hem fiziksel değişimleri için hem de genel sağlıkları için çok önemli.